Evet arkadaşlar, topu altı sektirdik. Evet. Ya ayağım takılıyor, hile var ya. Ama saymam. Tekrar.
Fareyi mi?
3. Uy, gördünüz mü? Son anda.
Bunu neye koyayım? Normal düz tabağa mı koyayım? Bunu kaseye mi koyayım?
Gördünüz mü? Biz Rovaşata'da böyleyiz. Yes. Evet arkadaşlar, nasıl futbol oynuyorum? Değil mi? Nasıl oynuyorum? Ay, ay çok yoruldum ya. Ay çok yoruldum. 12, 13, 17, 18, 19, 20, 21, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 33, 34, 36, 37, 38, 41, 42, 43, 5, 46, 7, 46 sektirdim voleybol. Şimdi handbol, şimdi basketbol. Arabayı yeneceğim, arada geziyorum. Yunus hadi görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom. Bir dakika, buradan yeni çık. Bana anladı o.
Nur gel sana da koyayım.
Tamam.
Hani abin nerede? Banyoda mı abi?
Evet arkadaşlar. Şimdi azıcık öksürdüğüm için bak nasıl oynuyorum ha. Evet arkadaşlar. Kaydımız bu kadardı. Güle güle.